Arkadaşlar merhabalar. Algoritma serimizin 3. videosu olan akış şemalarıyla beraber sizlerleyiz. Hiç hız kesmeden devam edelim. Bu bölümümüzde akış şemalarını göreceğiz. Serimizde bundan sonraki kullanacağımız soru çözümlerinde aracımız burada akış şemaları. Akış şemaları bittikten sonra da artık kod yazabiliriz. Yani algoritma bizim için bir amaç aslında. Kod veya akış şemaları bunlar birer araçtır. Devam edelim. Şimdi akış şeması nedir arkadaşlar? En çok kullanılan semboller bunlar. Şimdi bu sembollerle şöyle düşünün. Elimizde bunlar var. Bunlarla beraber sorunları çözmemiz gerekiyor. Yani elimizde var olan bazı semboller var. Bunlar sınırlı. Kafamıza göre yeni bir sembol çıkartamıyoruz. Bu sembollerle beraber dağ gibi projeleri bununla yapmamız gerekiyor. Bu arada gerçekten bunlar piyasada çok kullanılıyor. Üniversitelerde kullanılıyor. Herkesin anlayabileceği şekilde sembolize ediyor aslında bunlar. Mesela proje tasarlanmadan önce aşağı yukarı böyle bir şey çıkartabilirler takımlar kendi aralarında. Çünkü herkes her kodu anlamayabilir. Ama şu sistemi yazılım camiasındaki herkes bilir. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Aslında buna tam yani sembol diyemeyiz ama 6, bunu da kabul edelim. Şimdi arkadaşlar bu yapı ne işimize yarıyor? Algoritmanın başladığı ya da sona erdiği belirtmek için kullanılır. Bu şekilde de olabilir. Yuvarlak da olabilir ama daha çok yuvarlak kullanılıyor. Yani yuvarlak da görürseniz şaşırmayın. Diğer slayttan hatırlarsanız başlangıç ve bitiş demiştik ya bu. Biz bunu böyle yuvarlakla veya bununla sağlıyoruz. Yani köşeleri oval olsun, anlaşılsın yani. İkincisi herhangi bir birimden veri girişi yapılacağını gösterir. Yani şu paralel kenar arkadaşlar dışarıdan veri almamıza yarıyor. Bu veri ne olabilir dışarıdan? ATM programı yaptığınızı düşünürseniz dışarıdan ATM'yi kullanan kişinin kart şifresi veya kartı direkt alınabilir. İçinde zaten bilgiler var. Sonra kart bilgileri, yani aslında kart şifresini alabiliriz. Veya bir Facebook gibi bir uygulama yaptığınızı düşünün veya Trendyol gibi bunun gibi otomasyonlar yaptığınızı düşünün. Dışarıdan ne yaparsınız? Kullanıcı adı, şifre veya kayıt olurken tüm bilgilerini alabilirsiniz. Yani dışarıdan veri alırken biz bunu bu şekilde paralel kenarla göstereceğiz. Hesaplama ya da değişken ataması, yani bunu hani değişken atamasını bilmiyorsunuz, öyle kabul ediyorum. Yani genel işleri biz burada yapacağız. Yani spesifik bir yeri olmayanları bunun içine atacağız. Dikdörtgen. Aritmetiksel ve mantıksal ifadeler. Geçen videoda hatırlarsanız bazı şartlı ifadeler kullanmıştık. Şu şöyle olursa bunu yap. İşte para yüksekse, daha doğrusu bakiye yeterliyse parayı ver. Yoksa bitir. İşte bir örnek daha verelim. Dolaptaki yumurta sayısı yeterliyse bunu kontrol et. İşte bunun böyle kollarla çıktıları oluyor. Şöyle düşünün. İşte burası evet olsun, burası hayır olsun.
Geldik, sadece iki çıkış olur çünkü. Eğer mutfaktaki yumurta sayısı yeterliyse buradan devam eder. Yemeği yapmaya devam et. Hayır, bu koldan devam ederse oklarla bu şekilde. Hayırsa önce bakkala gidip yumurta al, markete gidip yumurta al mesela. Yani burada şartlı ifademiz oluyor. Burada da çıktı aldığımızda arkadaşlar ekrana bir şeyler yazdırmak istediğimizde bunu kullanıyoruz. Biz oklarımızı takip edeceğimiz için oklar nereye gösterirse biz de oraya devam edeceğiz. Sağ, sol, ön, ön değil pardon. Aşağı, yukarı hiç fark etmez. Çapraz hiç fark etmez. Önemli olan okları takip etmek. Devam edelim. Şimdi burada normalde hiç şey yapmadık. Olduğu gibi direkt kullandık. Bunları dikdörtgen yaptık ama bir önceki videoda kullandığımız sorulardı. Şimdi buradan başladık. Bak, oklar takip edin. Malzemeler hazırladık. Herhangi bir şart yok, herhangi bir hesaplama yok, herhangi bir ekrana yazdırma yok. Karıştırma kalıbını kontrol ettik. Bu örneği zaten biliyorsunuz. Bakın, okları takip edin. Tık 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 tık. Bakın, herhangi bir şey yok. Bak, okları takip edince en son gelip servis yapıp bitiriyoruz. Bak, bitirince artık herhangi bir yere bir ok gitmiyor. Yani bu bizim için önemli. Yani başlangıcı belli ve bitişi belli. Yani şöyle düşünün. Şu bitiri bir tane ok koydunuz. Mecburi bir ok. Tek bir ok koydurursanız sadece oraya gidecek çünkü. Tekrardan ok burayı döndü. Yani aslında döngü bir nevi bu şekilde oluşuyor. Bu direkt düz bir örnek. O yüzden çok burayla uğraşmayacağım. Asıl sorumuz şu. Şimdi algoritmam ilk baktığımda başlangıç ve bitişim burada. Şimdi buradan başlayacağım. Zaten başlangıç yeri burası. Oku takip ediyorum. Bakın, oku takip ettim. Gel dedi ki bankamatiğe git. Tamam, gittim. Oku takip et. Kartı tak dedi. Kartı taktım. Dedim ki şifreni gir. Şimdi ok nereden çıkıyor? Bak, bu giriyor. Bu çıkıyor. O zaman ne yapacağım? Oku devam ettireceğim. Şu. Geldim. Burası fark ettiyseniz baklava dilimi burası. Ne oluyor bu? Burası aslında bir şart var burada. Bak, soru soruyor. Şifre doğru mu? İki ihtimal var. Ya şu koldan takip edecek. Hayır. Ya da şu koldan inecek aşağı. Evet. Şimdi hayırdan devam edersek ne oluyor kol? Hayır koluna devam ettik. Yukarı çıktı. Tekrardan buraya geldi. Şifreni gir dedi. Bir daha şifre girdik. Bakın, hayır olduğu zaman sürekli dönecek. Sonsuza kadar dönecek burası. Şöyle yapsak daha güzel olurdu. 3 kere izin verseydik daha iyi olabilirdi. Ama biz ne yaptık? Sonsuza kadar mesela döndürdük. En azından tam otursun diye. Bir kere doğru girdik diyelim. Bakın. Doğru girdik. Evet kolundan devam ettik. Şifre doğru mu? Evet. Şifre doğruysa buradan devam ediyoruz. Para çekme işlemini seçtik. Oku devam ettirelim. Çekmek istediğimiz tutarı girdik. Buradan devam edelim. Yine bir tane şartlı ifade var. Yeterli para var mı? Bakın, hayır koluna gidince direkt program bitiyor. Yani bunu bir kere tek yapıyorsun. Hani hiç böyle <laughs> şey de koymamışız. İşte arkadaş paran yok. Tutarı bir daha düzenle. Tekrar soralım falan yok. Direkt bitirmişiz mesela.
Paramız varsa, yani girdiğimiz parayla bakiyemizdeki para eğer birbirine yetiyorsa parayı çekiyor, makbuzumuzu bizim elimize veriyor ve kartımızı alıp programımızı bitiriyoruz. Şimdi bu genel basit bir örnekti. İlerleyen videolarda bu videodan itibaren tamamen akış şemasıyla ilgili sorulara geçiyoruz arkadaşlar. Buna başladıysanız hiçbir şekilde ara vermeden kendiniz de yaparak bu seriyi bitirin. Bu şekli nasıl çizeceğinizi bir sonraki videoda anlatacağım. Onu da programı indirin, bilgisayarınıza kurun. Basit zaten. Siz de benim gibi bu soruları çözmeye çalışın. Çözemediğinizi verin mesela, yazın yoruma. Oradan devam edelim. Şimdi kaba kod. Hani algoritmaları çözmek için birden fazla yöntem var dedik. Akış şeması olabilir. Kaba kod olabilir. Yani üniversiteye giden arkadaşlar özellikle akış şemasıyla beraber kaba kodu görecektir. Bu biraz daha kodlamaya yakın. Örnek olarak ne var burada? İki yazılım ortalamasını hesaplayan, daha doğrusu yazılım değil pardon, iki yazılı ortalamasını hesaplayan basit bir algoritma. Bakın başlangıcımız burada. İkincisi ne? Yazılı 1, yazılı 2 ve ortalama. Şimdi bunlar neymiş? Sayısalmış. Çünkü yazılılar ne olur her zaman? Hani karakter değillerdir bunlar. Nedir? Sayısal ifadelerdir. Bakın ifadeler neymiş? Sayısal. Bak biraz daha artık kod diline yakın oldu ama biz buna işte kaba kod diyoruz. Ve üniversitelerde bu çok önemlidir. Bakın 3 tane elimizde malzeme var. Yani verimiz var. Yazılı 1, yazılı 2 ve ortalama. Şimdi 3. adıma geldik. Tamam. Yaz dedik. Birinci yazılı. Yani bizim amacımız burada dışarıdan istemek. Yani yazdan kasıt bu. Dışarıdan diyoruz ki bize birinci yazılıyı gir. Sonra bunu aldık, okuduk. Tamam, birinci yazılımızı artık biz biliyoruz. Bir daha ekrana yazıyoruz. Diyoruz ki bize ikinci yazılıyı verin. Sonra bunu da okuyoruz. Ne oldu? Artık birinci ve ikinci yazılıları biz biliyoruz. Sonra geldik ne yaptık? Şöyle eşitlik ifadesi var ya, yazılımda bu olay farklı oluyor. Şöyle eşitliğin sağı ve solu diye hesaplayın. İlk önce sağına bakın. Yani ilk önce amacımız burası. Yani bu eşitlik anlamına gelmez. Bu operatördür. Yani atama operatörüdür. Yazılımda farklı bir şey. Eşit olduğu anlamına düşünmeyin. Önce sağ tarafına bakın. Şu atama operatörünün. Yazılı 1 ile yazılı 2'yi topladı. Bakın yazılı 1 işte 60. Yazılı 2 kaç? 40. Ne yaptı? Bunları topladık 100. Bölü 2 yaptı. Ne oldu? 50. Eşitliğin solunda ortalama, sağında 50 var. Yani şu demek arkadaşlar. Eşitliğin, yani şu atama operatörünün sağ tarafı neyse sol tarafı da 10 eşit demek oluyor. Yani kaçtı ortalaması? 60'a 40'tan 100 bölü 2 eşittir 50. Artık ortalamamız kaç? 50'ymiş. Geldik bir sonraki adıma. Bunu yaz dedik. Yaz neydi? Dışarıdaki kullanıcı bunu görüyor. Ortalama kaç? 50. Bunu yazdık ve bitirdik. Bu şekilde basit bir program. Başlangıç ve bitişimiz belli. Adımlarda herhangi bir eksiklik yok. Her satır gayet net bir şekilde açıklamalı.
Arkadaşlar, akış şemaları tema olarak bunlar. Dediğim gibi bundan sonraki videolarda da akış şemalarında problemler çözerek süreci devam ettireceğiz. Hiç hız kesmeyin, devam edin. Sorunuz olursa yazın. Farklı insanlar da bunlar da sorun yaşıyorsa çözsünler. Bundan beraber de programa kısmına artık hazırlığımı ben de yapayım. Ondan sonra devam edelim. Şunu istiyorum sizlerden. Eğer yorumlarda henüz programlama videolarımız çıkmamışsa yorumlarda şunu belirtin. Python mı istiyorsunuz, C# mı istiyorsunuz? Ben de ona göre videoları çekmeye çalışacağım.